Siyonist İsrail gün geçtikçe Filistin topraklarındaki işgalini daha çok artırmaktadır.
Türkiye İlahiyat ve İslami İlimler Dekanlar Konseyi Başkanı Ramazan Altıntaş imzasıyla yayımlanan bildiride şu görüşlere yer verildi.
Ee, özellikle Kudüs'ün İslami kimliğinden arındırılması.
Kudüs'ten gelen son haberler ilk kıblemiz olan Mescid-i Aksa'nın Siyonist güçler tarafından işgal edildiğini açıkça göstermektedir. Dünyanın gözü önünde cereyan eden bu işgal, temel hak ve hürriyetleri yok sayan bir devlet terörüdür. Bu işgal girişiminde kutsal mabedin talan edildiği, bu mabette bulunan Kur'an-ı Kerim nüshalarının ve diğer dini kitapların ayaklar altına alındığı basın mensuplarınca tespit edilmiştir. Şurası açık, işgalci İsrail. Müslüman halkı sindirip ellerinden evlerini, topraklarını, mal ve mülklerini gasp etmek ve Kudüs'te etnik temizlik yaparak şehri Yahudileştirmek istiyor. Yahudi yerleşimciler Kudüs'te yaşayan Müslümanların evlerine yerleştiriliyor. Filistinli Müslümanlar büyük bir insanlık suçu olan tehcire zorlanıyor. Oysa evrensel hukuk sistemlerine göre savaşta bile mabetlere, din adamlarına, yaşlılara, kadınlara ve masum çocuklara dokunulmaz. Bu itibarla İsrail, pervasız, vahşi ve zalimane bir şekilde Müslümanların en büyük mabedi olan Mescid-i Aksa'ya ve kutsallara saldırmakla büyük bir suç işlemiştir. İşgalci İsrail'in bu zulüm, vahşet ve barbarlığı karşısında makul ve çözüm odaklı girişimlerin başlatılmasının gereği ortadadır. İslam alemi Harem-i Şerif'e yapılan bu alçak saldırı karşısında ivedilikle bir şeyler yapmalıdır. Bu hukuksuzluğun ve barbarlığın hesabı tüm platformlarda sorulmalıdır. Bizler, Türkiye İlahiyat ve İslami İlimler Fakülteleri Dekanlar Konseyi üyeleri olarak işgalci İsrail'in Mescid-i Aksa'ya karşı giriştiği bu menfur saldırıyı şiddetle lanetliyor, hak ve hukuk mücadelesi veren Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu ilan ediyoruz.